Şimdi biz şimdiye kadar ve veya bağlaçlarının doğruluk tablolarına bakmıştık. Eğer bunlarla ilgili sıkıntılarımız varsa geriye dönüp o derslerimizi, derslerimizi incelememiz gerekiyor. Şimdi ise bağlacında baktığımızda arkadaşlar sadece aslında ben şöyle nitelendiriyorum bunu. İse bağlacı istikrarı esas alır doğrulukta. Ne demek istiyorum? Bakın bir bir istikrarlı gidiyor. Birden sıfıra düşmüş, istikrar bozulmuş. Doğrudan yanlışa sapmış. Otomatikmen ise bağlacımızın da doğruluk değeri yanlış oluyor. Ama yanlış yoldayken doğruya dönmüş, yine doğru oluyor. Adam yanlışta ısrar ediyor. Yanlışta da olsa belli bir istikrarı olduğu için ise bağlacımız yine doğru sonucu veriyor. Ama doğru yoldan saptıysa, birden sıfıra gittiyse, doğrudan yanlışa düştüyse ise bağlacımızın doğruluk değeri de sıfır oluyor bu anlamda. Az önce bahsettiğimiz gibi P ise Q bileşik önermesine koşullu önerme denir. Hemen yanda Türkçe cümlelerle verilmiş koşullu önermelerimizi bir yazalım. P önermemiz diyor ki Ali Ayşe'yi seviyor. O güzel. Q önermemiz diyor ki Ali ile Ayşe evlensin. O zaman P ise Q önermesini yazalım arkadaşlar. P ise Q önermemiz Ali Ayşe'yi seviyor ise Ali Ayşe ile evlensin. Yani öyle gönül eğlendirerek hayatı zindan etmesin. Ali Ayşe ile evlensin ya da Ali ile Ayşe evlensin şeklinde Allah mutlu mesut etsin diyoruz biz de. Bakalım T önermemiz İstanbul Türkiye'deki en kalabalık şehirdir. M ise en kalabalık şehirlere mega şehir denir. T ise M önermesini nasıl yazacağız? İstanbul Türkiye'deki en kalabalık şehir ise en kalabalık şehirlere mega şehir denir. Biraz kulağa tuhaf geliyor ama M ise T önermesini yazacak olsam en kalabalık şehirlere mega şehir denir ise İstanbul Türkiye'deki en kalabalık şehirdir. Ya da İstanbul bir mega şehirdir diye de bir anlam bütünlüğü oluşturabiliriz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Yukarıdaki verilen önermelere P ise Q doğruluk e, yazıp doğruluk değerini bulunuz. Şimdi aşağıda da bakın şurada P ise Q'yu hatırlamak için ben doğruluk tablosunu buraya tekrar koydum. Hemen yapalım arkadaşlar. P ise Q nedir? P önermemiz Cumhurbaşkanı Ankara'da yaşamaktadır. Q önermemiz Ankara ile başkenttir. O zaman P ise Q önermemiz de nedir? Cumhurbaşkanı Ankara'da yaşamakta ise Cumhurbaşkanı Ankara'da Yaşamak, yaşıyorsa ya da yaşıyor ise Ankara ili başkenttir. Türkçemizin de yazılımız, yazı, yazımız biraz yamuk olsa da en azından sözlü olarak da ifade ediyoruz. Peki bu bir ise bağlacıyla oluşturulmuş bileşik önermemiz, koşullu önermemiz. Bunu yazdık. Doğruluk değerini bulunuz demiş. Şimdi Cumhurbaşkanı Ankara'da yaşamakta mıdır? Evet, Cumhurbaşkanı Ankara'da yaşamaktadır. O zaman doğruluk değerimiz bir. Ankara ili başkenttir. Evet, Ankara ili başkenttir. O zaman benim P ise Q önermem aslında bir ise bir doğruluk değerine sahiptir. İse de istikrar demiştik. Bakın bir ise bir. O zaman hemen bakıyoruz doğruluk tablomuzda da değeri bir. Bu koşullu, bu koşullu önermemizin doğruluk değeri birdir arkadaşlar. Yandaki soruya bakalım. Bir örnekle devam edelim. P önermemiz bir, Q önermemiz sıfır olarak değer tab- değerleri verilmiş. Böyle olduğuna göre aşağıdaki bileşik önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz. Hadi bulalım. P ise o burada bakın ne gelmiş? Ve işlemi de gelmiş. Ve bağlacı gelmiş. Onun da hatırlamamız gerekiyordu. Ve bağlacında asıl olan neydi? Bir tane sıfır varsa sonuç sıfırdı. Kesinlik istiyordu ve bağlacımız. Bu anlamda şimdi bu soruyu bir çözelim. P ve Q'yu yerlerine yazacak olursak A şıkkını yazıyorum arkadaşlar. bir ise bir ve sıfır. Şimdi burada ne var? Bakın ise bağlacından önce parantez içini yapmam lazım. Ve bağlacında bir tane sıfır varsa sonuç sıfırdı. O zaman burası sıfır. bir ise sıfır oluştu. bir ise sıfır. Bakıyorum doğruluktan şaşmış, yanlışa düştüyse değeri sıfırdır. Hemen B şıkkına bakalım arkadaşlar. P'nin değili var burada. Hmm, bir önermenin değili neydi? Kendisi bir ise değili sıfırdı arkadaşlar. O zaman burası ne olacak? sıfır ise P ise Q var. Yani bir ise sıfır olacak bu da. bir ise sıfır. Bakın yine önce parantezin içine bakıyorum. birden sıfıra gittiği için ise önermemizde sonucumuz sıfırdı. Bu da sıfır ise sıfır. Yanlışta ısrar etmiş ama belli bir yanlışta da olsa istikrarı var. O yüzden doğruluk değeri birdir diyorduk. C şıkkına bakalım. P ve Q'nun değili. P'miz bir ve Q'nun değili de bir parantez içerisinde ise P. P'miz de neydi? birdi. O zaman bir ve bir birdi. bir ise bir. Sonuç itibariyle doğruluk değerimiz birdi arkadaşlar. Yandaki yeni sorumuza devam edelim. P bir, Q sıfır, R bir olduğuna göre öner, bileşik önermesinin doğruluk değerini bulalım. Hadi bulalım. Hemen P'nin değilini içeriye yazıyorum arkadaşlar. P'miz bir ise değili sıfırdır. sıfır ise Q'muz sıfırmış veya işlemimiz var. R'miz bir ise Q'nun değili, Q'muz nerede? sıfır, değili de birdir arkadaşlar. Burada bir olacak.
Pekala. Şimdi burada veya işlemini hatırlamamız lazım. Veya işleminde bir tane bir varsa sonuç tamamen birdi. Yani doğruydu. Şimdi sıfır ise sıfır. Hatada istikrarla var. O yüzden doğruluk değeri bir. Veya artık burayın önemi yok aslında. Neden? Çünkü veya işleminde bir tane bir varsa sonuç birdi arkadaşlar. Ama bakalım, hadi bulalım. bir ise bir ise o zaman bu da birdir. bir veya birin de sonucu yine birdir arkadaşlar. Yandaki sorumuzda P'nin değili ise Q sıfır ve Q veya R bir olduğuna göre P Q R önermenin doğru... Oo, bakın şimdi burada P Q R'yi hazır vermişti. Ama şimdi diyor ki kardeşim ben bir önermenin içinde verdim. Canı sağ olsun. Bakın P ise Q, P'nin değili ise Q sıfırmış. İse bağlacında hemen aşağıda bakın kopya çekebiliriz. Henüz öğrenme aşamasındayız. İse bağlacında ancak tek bir durumda sıfır olabilirdi. O da birincisi bir, diğeri sıfırken. O zaman bu arkadaşımızın doğruluk değeri bir, bununkisi sıfır. P'nin değili birmiş. O zaman P önermemiz sıfırdır. Q'muz da sıfırdır. Zaten o sıfır çıktı. Sonrasında artık P ve Q'yu bulduktan sonra bu alttaki arkadaşımızı şuraya yazarsam ne olacak? Q veya R birdi arkadaşlar. Q'yu sıfır bulmuştuk. sıfır veya R birdi. Veya önermemizde bir tane bir olursa sonuç birdi. Zaten sıfır veya buraya da ancak bir kalıyor. O zaman R'miz de bir olmuş oldu. P, Q ve R'yi bulduk. sıfır, sıfır, bir olacak şekilde bulmuş olduk. Aham, soruya bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bir sınav sorusu. Şimdi bakın bir sınıf var. Kamil, Leyla ve Bilal sınıftalar. Öğretmenimiz Hilal Hanım diyor ki dünyanın merkezi neresidir? Öğretmen Hilal Hanım tahtaya kaldırdığı Kamil, Leyla ve Bilal'e aynı soruyu sormuştur. Öğretmenin sorduğu soruya verilen cevaplarla ilgili şunlar bilinmektedir. bir. Kamil ile Leyla'dan en az biri soruya doğru cevap vermiştir. En az biri. Yani Kamil doğruya doğru cevap vermiş olabilir. Leyla cevap, doğru cevap vermiş olabilir. Ya da her ikisi de doğru cevap vermiş olabilir. Leyla ve Bilal'den biri soruya doğru, diğeri yanlış vermiştir. Hmm, Leyla ile Bilal'de de iş değişiyormuş. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar bu soruya böyle yaklaşırsak bu soruda cevapları okudukça beynimiz yanar. Kamil yanlış cevaplamışsa Bilal de yanlış cevaplamıştır. Kamil yanlış cevaplamış ise Leyla da yanlıştır. üç kişi soruya doğru cevap vermiştir gibi bir sürü e, ihtimaller var. Ben burada yapmam gereken şey doğruluk tablosu. Şimdi doğruluk tablosu bu tür sorularda bizi kurtarır arkadaşlar. İşte mantığın güzel tarafı da bu. Bir sınıfta oluşmuş durumların sıralanışına göre değerlerini bulmamızı sağlıyor. Ne işimize yarayacak? Başımız göğe mi erecek? Beynimiz açılacak. Merak etmeyin. Kamil, Leyla ve Bilal öğrencilerimizi şimdi arkadaşlar doğruluk tablomuzu yapalım. Şimdi diyor ki doğruluk tablosunda Kamil ile Leyla'dan en az biri soruya doğru cevap vermiştir. O zaman Kamil bir iken Leyla sıfır olabilir. Yani Kamil doğru vermişken Leyla yanlış cevap vermiş olabilir. Kamil doğru cevap vermişken Leyla da doğru cevap vermiş olabilir. Ya da Kamil yanlış cevap verdiğinde Leyla doğru cevap vermiş olabilir. Tamam mı? Tamam. Leyla ve Bilal'den biri soruya doğru. Hmm, Leyla ve Bilal'e geldik şimdi arkadaşlar. Kalemimizin rengini değiştirelim. Leyla ile Bilal'i ele alıyoruz şimdi. Bunlardan eğer Leyla yanlış cevap verdiyse Bilal doğru cevap vermiştir. Leyla doğru cevap verdiyse Bilal yanlış cevap vermiştir. Yine Leyla doğru verdiyse Bilal yanlış cevap verecektir arkadaşlar. Peki bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur? Hemen bakalım arkadaşlar aşağıdaki yargılarımıza. bir. Kamil yanlış cevaplamışsa, Kamil'in bir saniye buradan mavimizi alalım. Maviyle gösterelim bunları da. Kamil yanlış cevaplamışsa, yani şurası, buradayız A şıkkında. Bilal de yanlış cevaplamıştır. Bakıyorum Bilal de yanlış cevaplamış. Evet, bu doğru. O zaman cevap A şıkkı olması lazım. Bir bakalım. B şıkkı. Kamil yanlış cevaplamışsa Leyla da yanlıştır. Kamil yanlış yaptıysa Leyla yanlış değildir. Bakın bu tablo bize kesinliği verir arkadaşlar. Çünkü artık doğruluk tablosu yaptık. Bunların dışında bir ihtimal yok. O yüzden kesinlik olarak bize burada gördüğümüz şey kesinliği sağlar. B şıkkı gitti. Hani göz, içimiz rahat etsin diye, lan bu kadar zor soru A şıkkında cevap hemen çıkmış olabilir mi diye düşünebiliriz. C şıkkı üç kişi soruya doğru cevap vermiştir. Bakıyorum üçünün de doğru yaptığı hiçbir yer yok arkadaşlar. C de gitti. üç kişi soruya yanlış cevap vermiştir. Üçünün de sıfır olduğu bir bölüm yok arkadaşlar. E şıkkı Kamil soruyu doğru cevaplamışsa, Kamil'e bakıyorum şuralar. Hemen oraları da ne yapalım? Şöyle ops pardon. Kamil soruyu doğru cevaplamışsa orayı da yeşille yapalım. Kamil'in soruyu doğru cevapladığı yerler buralar. Bilal de doğru cevaplamıştır. Bakın birinci ihtimalde evet burası sağlıyor. Ama Kamil'in doğru cevapladığı bir anda Bilal'in yanlış cevapladığı bir durum da var. O yüzden burada kesinlik yoktur arkadaşlar. E şıkkını da burada eliyoruz. Cevabımız A şıkkı. Sıradaki sorularımıza devam ediyoruz. Diyor ki P ikiden başka çift asal sayı yoktur diyen bir önerme çeşidimiz. Önermeler için önce soruyu bir okuyalım. P ise Q'nun değili ise R bileşik önermesinin doğruluk değerini bulunuz. Bulalım. O zaman P, Q ve R'nin doğruluk değerlerini bilmemiz lazım. ikiden başka çift asal sayı yoktur demiş. Doğru demiş arkadaşlar. Asal sayılar bakın unutulanlar için bu bilgiyi veriyorum. Nedir? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç diye böyle gider. Özelliği nedir?
Bir ve kendisinden başka sayılara bölünmeyen sayılardır. Aslında hiçbir sayıya bölünmeyen sayılardır. iki hariç. Arkadaşlar iki hem çift hem de bir tane çift olan asal sayıdır. Geri kalanın tamamı tektirler asal sayılarda. Bu da ikiden başka çift asal sayı yoktur önermesinin doğruluk değerini bir yapar. Bir asal sayıdır. Az önce baktığımız gibi bir, bir asal sayı değildir. Doğruluk değeri sıfırdır. Tüm asal sayılar pozitiftir. Evet, tüm asal sayılar pozitiftir. Doğruluk değeri birdir. Bu önermeler için şimdi biz de istenilen e, önermeyi yazalım kırmızımızla. P ise, P'miz neydi? bir. bir ise parantez içerisinde Q'nun değili. Q'muz sıfırdı, değili bir olacak. bir ise R'nin değili sıfırdır. Şimdi ise bağlacına parantezin içine bakıyorum. birden sıfıra gittiyse bunun doğruluk değeri sıfırdır. bir ise sıfır oluşur. Yine birden sıfıra gittiyse ise bağlacında sonucun sıfır olduğu tek durumdur bu da ve sonuç sıfırdır. Yandaki soruyla devam edelim. Aşağıdaki önermelerden P ise Q sembolüyle gösterilenleri işaretleyiniz. Oo, hadi bakalım. İşaretleyelim. Bunu da sarıyla yapalım. Bu inşaat yapılırken planlara dikkat edilmezse yıkım olabilir. Hmm. Şimdi arkadaşlar bu önermelerden ise sembolüyle gösterilenleri işaretleyeceğiz. Bu inşaat yapılırken planlara dikkat edilmezse yıkım olabilir. Bu yıkım olabilir. Burada bir e, şey değil, önerme değil. Bundan dolayı da bu ise ile bağlanamaz arkadaşlar diyebiliriz. Şimdi şuradan kalemimizi alalım, pardon. Bundan dolayı P ise Q ile gösterilmez. Bütün grup tiyatroya gitmişse o da gitmiştir. Evet, bu koşullu bir önermedir. Kemal işe otobüsle ya da metrobüsle gitmiştir. İse ile bağlanmamış. İki negatif sayının çarpımı pozitifse toplamları negatiftir. İki negatif sayının çarpımı pozitifse, pozitif ise toplamları negatiftir. Evet, yine ise bağlacıyla. Bugün güneş açmışsa çiçekler de açmıştır. Evet, ise bağlacıyla bağlanmış. Bu durumda B, D ve E diyebiliriz arkadaşlar. P, Q önermeleri verilmiş. Bu önermelere göre negatif sayılar asal sayılar değil ise beş pozitif tek tam sayıdır önermesinin gösterimi. Uuu. Bakalım. Ha, P önermemiz diyor ki negatif sayılar asal sayılardır. Bu ne diyor? Negatif sayılar asal sayılar değil ise. O zaman P önermemizde değillik oluşturacağımız için P'nin değilini alacağız. İse beş pozitif tek tam sayıdır. beş pozitif tek tam sayıdır. O zaman Q önermemizi aynen alıyoruz. P'nin değili ise Q olacak. Cevap D şıkkı arkadaşlar. Denizli'nin D'si.
Yukarıdaki önermeler veriliyor, veriliyor. Tarık zekidir, Tarık başarılıdır diye iki tane önerme. Buna göre P'nin değili ise Q. Şimdi P'nin değil, P nedir? Tarık zekidir. Bunun değilini alırsam Tarık zeki değildir olacak. Tarık zeki değildir olacak. Tarık zeki değil, Tarık zeki değil, Tarık zeki değil. Evet. Şu an elimde B ve D şıkları kaldı. Sonra Q'nun değili Tarık başarılıdır'ın da değili olacak. Tarık başarılı değildir olacak ve ise ile bağlayacağım. Tarık zeki değilse başarılı değildir. Cevap Denizli olacak arkadaşlar.